Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft'ta yeni bölüme karşınızdayız. Bu bölümde ne yapacağız? Sihir, büyü illetlerini öğreneceğiz. Evet Berkay Bey. Sen şu otları topla. Ben yanlış otları verdim bu arada biraz. Kamış gerekiyormuş abi. Kamışsız olmuyor. Başka ne gerekiyor? Deri gerekiyormuş. Bunları tabi masa yapmak için. Başka ne gerekiyor Berkay? Büyü için.
Lapis gerekiyor bir de.
Ne gerekiyor?
Lapis.
Bir lapis gerekiyormuş.
Lazuli.
Ne zıkkım saat. Hadi bulalım onları da. Şimdi bize inek derisi mi lazım?
Evet. Bir tek inek derisi lazım. Lapisimiz var zaten.
Obsidyenimiz de var. İnek derisini nereden bulacağız?
Evet.
İnekten bulacağız. İneği nereden bulacağız? Sıkıntı o.
Evet. En zor iş o zaten.
O zaman herkes dağılsın. İnek bulmadan gelmiyoruz. Domuz kabul etmiyor mu?
At, at, inek, lama. Başka da bir şey lazım değil. Bu üçünü kesseniz yeter.
Ben tamam ineğimi buldum ben. Ulan bir köy bulsa da yağmalasak ne güzel olur değil mi? İçinden geçsek köyün.
Evet.
İnek öldürdüm ama derisi çıkmadı. Oluyor mu öyle? İnek öldüğü zaman derisi çıkmıyor bazen.
Evet. Bir de o şanssızlık var.
Evet o ben denk geldi şu an. Ben koşuyorum. İnşallah kaybolmam. Bizim kule yapacağız. Kuleye atıp bir sonraki videoda yapabiliriz. Çünkü kaybolduğumuz zaman kuleye bakıp evi bulabiliriz. Tavuk var. Domuz var. Orada herhalde. Buraya doğru bir zıkkım. Aa, bir şey var lan burada. Aa, kesin dolandırıcı şerefsiz burada. Suyun içine lama düşürmüş. Yok.
Ama o varsa lamalarını kes.
Yok, lama tek başınaymış.
Tamam, kes lamayı direkt.
Bir bok vermedi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapalım buralarda?
Deri arıyor.
Delirdik iyice anasını. Deri bulamadım. Aa, ben herhalde şu karşıda gördüğüm. Orada görünen uzakta köy var. O köy bizim köyümüzdür.
Nasıl?
Şaka yapıyorum lan. Öyle bir şarkı var ya.
Keşke köy olsaydı var ya. Direkt kitapları köyde. Aha inek.
Ahtapot var lan. Ahtapot bir şey vermiyor mu bize?
Veriyor. Mürekkep kesesi veriyor.
Berkay inek görünce seviniyor. İki tane inek gördüm ben de Berkay. Aa, aynı inekleri görmüşüz.
<laughs> Aha çıktı vallahi.
Kaç tane lazım dedileri?
Oho. Bayağı lazım.
Lazım olduğunu Berkay bilmiyor.
İki tane alabilirim.
Kaç tane lazım?
Ben çok acıktım. Çok fazla lazım. Aşırı fazla.
Ulan ne kadar fazla. Koyundan çıkmıyor mu koyundan deri?
Yok. Öyle bir şey eklememişler.
Lan koyunun derisi de var. Nasıl eklememişler? Mantık mı olur?
İnek kardeş neredesiniz? Aha bir inek gördüm orada. Başka gözükmüyor şu an için.
Köy bulursak ama yani şeker kamışına da ihtiyacımız yok.
Niye?
Kitaplıklarla onda çünkü. Onları direkt alabiliyoruz.
Yani çalacağız. Alacağız değil de.
Ödünç alacağız.
Bundan da deri çıkmadı. Ben böyle koy ineğin. Aa burada okçular var.
4 tane inek kestim ben. Çıkmadı.
Ben de bilama 2-3 inek. Gene bize kım çıkmadı ve hala arıyoruz. Okçular var her yerde şu an. Allah! Benim etrafımı sardılar şu an. İçimden geçecekler var ya. Ama hala
Enes sen buldun mu Enes?
bir şey soracağım. Ben şimdi bu kadar yol geldim. Ben bu kadar yoldan çiftliği nasıl bulacağım?
Evet. Koordinatları yazdı şey Enes. Chat'e. Oradan bulabilirsin.
Ha vallahi buldum herhalde bir şey. Ha okçu buldu bende. Deri bulduk mu lan deri? Deri nerede lan deri? Derinin çürümüş et diyor. Ulan bende 4 tane deri varmış, hiç haberim yok. Yeter mi 4 tane?
Yetmez. Asla yetmez.
Berkay yetmez diyen kaç tane lazım? Onu söyle bari de ona göre toplayalım. Bu kim lan, yanında birisi geziyor. Ha yabancı adammış.
Yani 30-40 tane lazım bize öyle değil.
Ney?
<laughs>
Çok yedik. Elmas diyor. Hala elmas. Elmas için battık şu an biz. Ben niye çıkamıyorum buradan lan? Neyse biz bu inek derisini bulunca devam ederiz ya.
Allah'ını seven deri ver.
Evet şimdi bana sen tek tek anlatıyorsun nasıl yaptığımızı, ben de onu burada uyguluyorum, yapıyoruz. Şimdi kağıtlar, kitaplar ne yapmam gerekiyor?
Tamam.
Kağıtlanan kitap, büyülü kitap yok lan.
Şimdi önce crafting table'ı aç.
Crafting table ne?
Kitap.
Evet.
<laughs> Çalışma masası.
Kaç tane? Kaç kitap yapayım?
Hepsini kitap yap. Hepsini.
Hangi tuştu lan? Ha, yaptım.
Bir tane kitabı bana at. Bir tane kitabı bana at. O ayrı dursun. Heh, tamam. Diğerleriyle şimdi bak odun al içeriden. Odun lazım bize.
Var mı odunda?
Kütük var, olmaz mı kütük?
Küçükleri işte normal oduna çevir. Küçükleri normal oduna çevir.
18 tane varmış. Yeter herhalde 18 tane.
Tamam, onları normal oduna çevirip şimdi kitapların etrafına koyacağız.
Kitaplık yapacağız yani he.
Evet.
Nereye yapalım onu?
Zaten gösterir şeyini.
Burada mı yapıyoruz?
Evet.
Tezgah var lan. Lan kitapta ben göremiyorum.
Şeyde var ya işte o yatak resmi olan yer var ya.
Pardon, tümü kapalıymış, yeni açtım. Yatağın olduğu bölgede
Kitaplık var.
şu an açık gözükmüyor bende, kapalı gözüküyor. Kitaplık için neye gerekiyor tam olarak?
Odun yapman lazım şimdi. Odunları kütüğü oduna çevirmen lazım ilk önce.
Çevirdim ya, tahtaya çevirdim.
Tamam, tahtaları koyacaksın işte olacak. Kitap yapmadın mı sen?
Kitaplar da var, tamam.
Tamam şimdi bak ortaya 3 tane kitap koy, tamam mı?
Bir şey daha istiyor.
3. Ortadaki 3 yere kitapları koy.
Ha ben ulan oraya tıklamamışım ben ya. Pardon.
He.
Lan ben diyorum niye açılmaz? Kitaplık kaç tane yapayım kitaplık?
Yapabildiğin kadar. Direkt hepsini yap.
12 tane.
Tamam. Yaptın mı?
Tamam, nereye koyayım kitaplıkları?
Gel şimdi.
Nereye mi koyacağız onları da?
Obsidyenin var mı senin? Obsidyenin var mı?
Kim var mı?
Obsidyen.
Oksijen vardı ama ölmeden önce. Artık öldüğümüz için oksijenimiz kalmadı. Sende de oksijenler.
Tamam. Yok ben de öyle bir şey hatırlamıyorum. Aha burada tamam gel. Bir tane de elmas lazım şimdi bize. Al sen obsidyeni.
Bir dakika bekle, geliyorum ben.
Bu kitabı da al.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi ne yapacağız? Hemen. Elmasımız da var.
Şimdi üstünde hiç kitap var mı senin? Birden fazla.
Kitap. Kitap nerede? 12 tane var.
Tamam bana bir onları atsana.
12'sinde.
Evet.
Lan okuyup da ne yapacaksın lan?
Allah. Creeper toplamış bir de.
Bak.
AFK'ydı.
Odunun olmadığı için mesela eksik yapmışsın. Kitap.
He. Mantıklı. Şimdi etrafımız canavar doldu.
Onları
Bu canavarları ne yapacağız? Biz yiyelim mi? Izgara yapalım akşama.
yapabilsek yaparız. Al bunları da. Şimdi
6 tane et.
yapman gereken şey al şu bir tane bekle şunları açalım ondan. Heh, gel. Al şu kitabı. Bak attım sana bir tane. Bunları öldüreyim ben hemen.
Der size.
Tamam.
Ne lan burada gelmişsiniz hepiniz buraya.
<laughs> Şimdi
Babanızın çiftliği mi lan burası? Şimdi Berkay çabuk yapalım. Nasıl yapacağız?
aldın mı kitabı? Kitabı aldın mı?
Kitaplarımı almışsın herhalde. Almadın mı? Aldın mı? Kitap var, bir tane var. Bir tane kitabım kalmış.
Aldın aldın. Tamam. Bir tane kitap lazım. Yeter zaten bize.
Tamam.
Hemen büyü masası yapacağız şimdi.
Büyü masası. Burada hangisi oluyor?
Evet. Dur, iki tane elmas lazımmış. Hemen elmas alıp geliyorum.
Oo, böyle küçük şeyler yapma Berkay ya.
<laughs>
Şimdi büyü masası tam olarak ne işimize yarıyor? Bilmeyen arkadaşlar varsa belki aydınlansın onlar da.
Büyü masasıyla eşyalarımızı güçlendirebiliyoruz. Hızlandırabiliyoruz. Her şeyi yapabiliyorsun yani.
Yani pek fazla pek bok işe yaramıyor. Yapmak zorunda değilsiniz. Tabi yaparsanız daha hızlanıyorsunuz. Yapmasanız da yaşıyorsunuz.
Çok işine yarıyor aslında. Ah.
Tamam, tıkladım.
Tamam, şimdi büyü masası yapacağız.
Büyü masasını yapıyorum.
Yap.
Yapayım mı?
<laughs> Yap.
Yaptım.
Tamam, gel şimdi buraya. Gel. Bak. Tam şuraya koy.
Ana.
Yanlış oldu, pardon. Dur. Bekle. Bloğu kırmayacak. Blok koy oraya. Tamam, şimdi onun üstüne koy. Bloğun üstüne koy.
Büyüyü.
Evet. Tamam.
Evet, tıkladım.
Şimdi kitaplıkları etrafına koyacağız.
Bir saniye. Hapşurdum da.
<laughs>
Kitaplıklar bunun etrafına mı dolduracağız?
Bak heh, evet. Arkasına koy bir tane. Şuraya koy. Heh, şuraya koy. Şuraya koy.
Kaçlı da koyayım.
Buraya koyma bak. Koydun ama gerçi. Kırmamız lazım şimdi.
Böyle değil mi?
Hayır, öyle değil. Onun 3 tane 5 tane mi verdi? Aydınlanma yaşıyorum şu anda. Bekle.
Sen niye benim koyduklarımı kırıp duruyorsun Berkay?
Bak. <laughs> Dur az şimdi.
Al sen koy al. Al şunları. Ya bir daha kırmayla uğraşma hiç çoktan.
<laughs> Bak. Onun algılama menzili var. Onu sana anlatmadım. Benim hatam. Kusura bakma.
Ne kadar menzil algılıyor bu? Lan dibine koyduğum şeyi kırdın. Onu mu algılamıyor?
Yok, o dekorasyonu bozuyor.
Bu kitaba ne dokunabiliyoruz ne elleyebiliyoruz.
Kitaplar önemli değil aslında. Kitaplar şöyle önemli.
Gösteriş.
Bak, görüyor musun? Beyaz beyaz şeyler çıkıyor. Yaklaş onlara.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Okus pokus.
<laughs> İşte onlar
Bir boka yaramıyor.
bizim basabileceğimiz büyüleri arttırıyor bak.
<laughs>
Şu anda hazır.
Ha. Evet. O zaman biz buraya kitaplık dolduralım anasını 50-100 tane. Tamam ben buraya neye basıyorum?
Gel.
Kılıcı koydum. Kılıcımı güçlendireyim. Lacivert lacivert taş diyor.
Bekle şimdi. Gel. Evet. Önce lacivert taş alacağız ve sıfırdan kılıçlar yapacağız.
Var benim kılıcım.
Çünkü eski kılıçlara yaparsan canı olmadığı için boşa gider.
Yo canım full. Az bir şey eksik.
Ha, o zaman sıkıntı yok.
Lacivert taş nerede? Aa, aldım ben.
Elmas al biraz da şimdi. Gel.
Elmas mı? Elmas.
Elmas kazma yapacağız sana.
Ver elmas ver.
Ben aldım elmasları.
At elmasları. At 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 yanında at.
Ah, kazmayı yaptım al.
Aldım.
Kazmamıza büyü basacağız bugün sadece.
Tamam başka bir şey lazım mı değil. Ben gidiyorum.
<laughs> Tamam, lazım değil. Onlar yeterli.
Bunlar yolun ortada. Ne yapar lan yolun ortada? Enes.
Enes şu an meşgul.
Şimdi kazmayı koydum. Lacivert taş.
Tamam.
Oğlum ben lacivert taş aldım. Nereye koydum? Ha buradaymış. Bir tane lacivert taş koydum.
Şimdi bak.
Bastım.
Mouse'u sadece üstüne getir.
Aha.
Basma. Bastın mı?
Bastım.
Tamam olsun. Göster şimdi. Eline al kazmayı.
Tövbe tövbe.
Oo bak. Büyülü kazman var artık. Ne var peki üstünde?
Ne verdi?
Ne büyüsü var?
Kırılmazlık 1. Okuyayım. Verimlilik 1. Neyse.
İşte bak.
Kılıcımızı da yapalım.
Burada daha fazla olsaydı kitaplık daha iyi büyüler olacaktı.
Kitap mı? Seviye gereksinimi 3 diyor. Ulan seviye gerekiyormuş lan. Benim seviyem 1. Dur ben az bir dışarıda işim var.
Sonra ben yapayım sana.
Lan benim kılıcım orada kaldı. Dur sen dur. Dur sen. Lan
Hayır, kılıcın eline geliyor tabii.
benim level almam lazım bir saniye. Ay canavarlar neredesiniz lan? Ha buradalar, buldum bunları. 2-3 tane canavar yiyeyim geleyim hemen. Gel lan buraya yavrum benim.
Berkay, zırh yapayım mı sana?
2 oldum.
Zırhları sonuna basacağız ya.
2.5.
Bir stack var. 1,5 stack. Demir.
2.99. Okçu öldürürsem 3 olur artık. Beni öldürecek gibi.
Hop.
Yavaş vur yavaş yavaş.
Allah.
Daha 3 olamadım. 2.99.9 kaldı. Örümcek. İnek gel buraya.
Erimiş bu arada.
Tamam 3 oldum geliyorum.
Tamam.
Ercan abi, camları alırsan XP alırsın bu arada.
Aa, bak Berkay söylemiyor görüyor musun? Ulan Berkay. Onlar daha sonra alırız ya. Neyse kalsın. Şu an işimiz yok onlar bizim. Şimdi hemen gideyim şu kılıcımızla bir hokus pokus yapalım.
Evet. Sonuna. Bak önce büyünün ne olduğuna bak ama. Hemen basma.
Neymiş o büyü mesela? Basacağım.
Birinci büyü.
<laughs> Hayır bak. Mouse'u sadece üstünde tut, tamam mı?
Valla boktan bir şey yazıyor. Lacivert taş büyü seviyeleri çarp 1 yazıyor. Çarp ne anasını satayım lan?
Heh, çarp bir bak, çok güzel. Hasarı artıyor kılıcının.
Keskinlik 2. Keskinlik de sivriliğini mi artırıyor? Neyse hasarımızı arttıralım biz.
Oo, keskinlik de güzel bak. Keskinlik de hasarını arttırıyor.
Neymiş? Kırılmazlık. Kırılmazlığı da alalım. Tamam.
Oo, kılıcın bak şimdi F5'e bas bir.
Al şunu.
Aa, kazma niye attın?
Kullan. Fakir.
Bakalım ben de bir basayım. Bana lacivert taş atabilir misin?
Ey yavrum benim be.
Geliyorum geliyorum.
He?
Vereceğim sana lacivert.
Lacivert taş atabilir misin bana?
Al.
Berkay chest'e koyuyorum lacivert taş.
Attım yere attım.
Ay ya.
<clears throat>
Bak sana farklı bir şey daha göstereceğim.
Ben de bir bakayım ne
Al şu kitabı şimdi Ercan abi. Al.
Hangi kitabı?
Kitabı al.
Aldım.
Keskinlik çağır.
Kitabı bunun içine koy ve kitaba büyü bas.
Kırılma. Hiç güzel değil ya.
Kitap nerede buradaymış? Koydum. Ne büyüsü basıyoruz?
Ve kitaba da büyü basabiliyorsun. Ama XP'in yoksa basamazsın.
Lacivert taş trap atmışım oraya bir saniye. Bir tane kitap koyduk. Lacivert taş da koydum. Evet, seviye 4 istiyor. Hemen. Lan ben nasıl seviye 1 oldum?
Seviye <laughs> gitti. Bastın ya.
Evet, bastığın zaman seviyen azalıyor.
Bütün camlarda almışsın. Helal olsun. Ama aldım ama kaç seviye atacağım? Seviye 2 oldum.
Berkay sen mi aldın? Yo camlar burada Ercan abi.
Seviye 3. Seviye 3 dur. Seviye 3.
Bak iki
Hepsi.
Yeter lan.
tane kazma yaptım kendime, gördün mü?
Tamam seviye 4. Ne kazmayı niye yapıyorum bir tane varken?
Büyülü.
Evet, bir tane kitap koydum Berkay.
Bak ikisinde de heh, kitabı koy. Kitaba da büyü basabiliyorsun o şekilde.
Suya dayanıklılık diyor. Ne işime yarayacak bu kitap benim?
Bak çok güzel. O büyüyü örs yapıp silahlarına basabiliyorsun. Kalkanına, silahına, zırhına.
Ha, evet, aydınlanmış olduk. Yani bir boka yaramıyor fazla bir.
Çok işe yarıyor. Hayır, çok işe yarıyor aslında.
Tamam, bana kazma kaldı ya. Kazma da yapsak tamam aslında, benim iş bitiyor benim. Bu kim lan?
Yumuşak düşüş mü, güç bir mi?
Ha, korktum, yemyeşil adam.
<laughs> Yumuşak düşüş güç.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Hadi yatalım.
<laughs> Yatalım evet.
Oyunu kaydedeyim. Kendinize iyi bakın. Gördüğünüz gibi büyü müyü yaptık. Bir o boku yemediğimiz kaldıydı. O boku da yedik artık. Artık bir sonraki ne yaparız? Köylüleri mi yağmalarız? Göklere mi dikeriz? Köyden kız mı alıp veririz? Ne yaparız bilmiyorum. Bu yatak kim lan, ben burada yatacağım.
Aa, gece değil, uyuyamıyoruz şu an.
Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.